Herkese merhabalar. Bugün sizler için meme büyütme ameliyatlarından bahsetmek istiyorum. Meme büyütme ameliyatı en sevdiğimiz ameliyat. Yani çünkü neden? Memnuniyeti en yüz güldürücü ameliyat meme büyütme ameliyatlarıdır. Yani meme büyütme estetik ameliyatı olup da az mutlu olan hasta çok nadirdir. Yani bu işlemden sonra size yarattığı mutluluk, size yarattığı özgüven, sizlerde o kadar büyük değişimler neden olacak ki e, sizler mutlu olunca haliyle bizler de mutlu oluyoruz ve bu nedenle bizim en sevdiğimiz ameliyat meme büyütme ameliyatıdır. Meme büyütme ameliyatı ile ilgili birkaç tane bilmemiz gereken e, küçük detaylar var. Onun haricinde teknik olarak e, da oldukça basit bir ameliyattır. Yani tamamen ne yapılacağı belli. Kaç cc protez hangi hasta uygun olarak ameliyat öncesinde, işlem öncesinde belirliyoruz. Hastamızla beraber karar veriyoruz. Sadece geriye ortalama bir saat sürecek bir ameliyat kalıyor. Meme büyütme estetiğinde hangi yöntemleri kullanıyorum? Tabii ki bu işlem hangi yöntemleri kullanacağımıza hastayla beraber de ve hastanın vücut yapısına göre karar veriyoruz. Genelde meme altından küçük bir dört santimetrelik kesi yaparak protez uygulamasını yapıyorum. Çünkü meme altı bölgesiyle memeye en az zarar vererek bu işlemi sağlamış oluyoruz. Uygulanacak protezden sonra herhangi bir şekilde süt kanallarınıza zarar vermiyoruz. Meme başında uyuşukluk, hissizliğe neden olmuyoruz. Meme protezi meme kanserine neden olmaz. Tekrardan çocuk yapabilirsiniz. Emzirmenize herhangi bir şekilde hamile kalmanıza engel değildir. Yani meme protezi ameliyatı oldukça güvenilir bir ameliyattır. Farklı tabakalarımız mevcut. Meme altından kesi yaptık. Peki protezi hangi tabakaya kullan koyacağız? Bu da bir miktar hastanın göğüs yapısıyla da alakalı. Eğer bir miktar meme dokusu var ise hastada kas üstü plan belki tercih edilebilir. Ama daha düz ve herhangi meme dokusu olmayan hastalara daha derin plana, yani kas altına konulmasını daha çok tercih ediyorum. Çünkü kas altı kanlanması yüksek olan bir bölge olduğu için enfeksiyon ve diğer problemlere karşı oldukça güvenilirdir. Ve özellikle kapsüler kontraktür açısından, yani memenin ileriki dönemlerde yumurta kabuğu gibi sert bir görünüm almasında bir miktar diğer planlara göre nispeten daha az risk olan bölge kas altı bölgedir. Yani kas altı bölgesini oldukça çok seviyoruz. Tabii ki bu bölgenin bir miktarda dezavantajı var. Nedir bu? Ameliyattan sonra ufak tefek iki üç gün belli belirsiz bir miktar ağrılarınız olabilir. Bu ağrıların hiçbiri dayanılmaz ağrılar değildir. Normal ağrı kesicilerle kontrol altına alınabilecek miktardadır. Yani işlemden sonra, ameliyattan sonra normal günlük hayatınıza devam edebilirsiniz. Kendi işinizi yapabilirsiniz. Normal yemeğinizi yiyip normal günlük aktivitelerinizi yapabilirsiniz. Fakat ağır yük kaldırmanızı ve yukarıya doğru asılmanızı özellikle bir hafta kesinlikle istemiyorum.
Bir gece ortalama hastanede yatış yapmanız yeterli. Ertesi gün taburcu oluyorsunuz. Sadece dört santimetrelik küçücük bir dikişiniz olduğu için çok ekstra bir pansuman da gerekmiyor. Ee, bir ay civarında ortalama kas altı uygulamalarda üst kısımda bir miktar ödem olur. Bu ödemlerin oturmasıyla da istediğimiz görünüme kavuşabiliriz. Peki hangi protez uygulanacak? Buna kesinlikle işlem öncesinde hastamla beraber karar veriyorum. Yani işlemden sonra size bu protez uygundu, sadece bunu uyguladık değil. Öncesinde hastanın beklentilerini değerlendirmek çok önemli. Hasta nasıl bir vücut yapısına sahip olmak istiyor? Bunu beraber incelememiz, değerlendirmemiz lazım. Ve ikinci çok büyük parametre hastanın vücut yapısı. Eğer omuzları geniş veya göğüs kafesi geniş bir hasta ameliyat olacaksa bir miktar geniş protezleri tercih etmek lazım. Fakat daha e, kalça ve basen yapısı dar, göğüs yapısı dar hastalara daha dar fakat yüksek projeksiyonlu protezler tercih edilebilir. Yani sonuç olarak meme protezi ameliyatı memnuniyeti en yüksek operasyonlarım.